Helvacıoğlu Dondurma dükkanına hoş geldiniz. Dondurmalarımız vanilyalı, kakaolu, muzlu, çilekli, limonlu. Evet, şimdi içeriye doğru giriyoruz. Ve dükkanımıza bakıyoruz, göz atıyoruz. Evet. Kolay gelsin Fatih Bey.
Yerimiz onura gelmiş. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Bakıyoruz iş yerimiz çalışma koşullarına uygun mu? Evet, Kutluduğün Belediyesi'nden ruhsatımız yerinde. İş yeri açma ve çalışma belgemiz. İlan ve reklam belgemiz de yerinde. Fatih Helvacı. Evet. Şimdi dondurma reyonuna doğru ilerliyoruz. Burada dondurmacı Fatih'in yaptığı işlere bakalım biraz. Kolay gelsin hocam. Bu neli dondurma oluyor?
Peki.
Çilekli dondurma, evet. Gördüğünüz gibi çileği önce makinede çekiyoruz. Daha sonra kaplarımıza boşaltıyoruz.
Bunlar da külahlarımız.
Bunlara külahlarımız oluyor. Yanımızda Onur kardeşimiz var. Onur kardeşimiz merhaba. Nasılsınız efendim? Uykunuz gelmiş herhalde.
Ya halı saha Fener Beşiktaş maçının temposu bizi yordu hocam.
Evet. Bu arada saate bir bakalım. Evet, saat gece 1.
Hala hizmette devam ediyor.
Hala hizmet, sınırsız hizmet.
Adet abi hocam dondurmalar taze.
Gördüğünüz gibi dondurmalarımız bu şekilde çıkıyor kaplardan. Daha sonra çilekli dondurmamızı kaplara boşaltıyoruz ve siz değerli müşterilerimiz için hizmete sunuyoruz.
El değmedi.
El değmeden tamamen doğal, tamamen kendi sütü, kendi ürünü.
Bunlar ana maddelerimiz.
Ana ham maddeler, süt ve salep karışımı. Burada ise dondurmalarımıza konan çikolata. Bu ise çanımız oluyor. Her şey yerli yerinde. Fatih Bey, hayırlı işler diliyoruz. Bol kazançlar efendim. Onur Bey, var mı diyeceğiniz?
Allah'a emanet.
Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler.